İyi misin Merdo? Evlat iyi misin? Gel şöyle otur. Otur evlat. İyi misin evlat?
Benim ölmeme kim izin vermedi? Topaloğlu. Söyle. Ya vallahi için söyle. Kim?
Baba Şevket.
Gardiyan! Gardiyan! Hemen beni Topaloğlu'yla görüştür. Tez olsun hadi.
Baba Şevket'le dostluğumuz eskiye dayanır. Görüşmek isteyince hemen koşup geldim. Merdo'yu kurtarmamız lazım dedi. Nasılını sen bulacaksın dedi. yirmi seneden beri bu işi yaparım Merdo. Bir yolu var mıdır diye düşünmedim bile.
Nasıl, ben nasıl kurtuldum bu daracından? Nasıl oldu bu?
Her işin bir ilmi, bir mahareti var. Allah'a şükürler olsun ki her şey yolunda gitti de. Şimdi hayattasın.
İyi de nasıl olacak böyle? Ya nasıl olacak ya? Bir ömür buralarda mı saklanarak yaşayacağım ben? Nasıl olacak?
Resmi kayıtlardan düştüm Merdo. Artık bir ölüsün. Saklanacaksın. Ta ki Baba Şevket'ten haber gelene kadar.